Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Floppa oynuyoruz. Buradan bir kanka alalım. Ben aldım kanka. Heh. Buradan da arkadaşa gidebiliyoruz. Lan. Lan Floppa açmış. Benim param var. 50 lira. Floppa'yı fıs fıs yapmam lazım. Maması varmış. Ama yine de tam para yapalım. Şuna para. Kakaya da para bulaş. Kakaya para bulaştı. <laughs> Neyse aman onu alacağız. Ulan kakayı neden almadım? Şu bol miktarı da alalım. Floppa acı çıkınca gerekiyor. Hadi kat kat. Floppa dur. Parayı almayalım. Hadi Floppa, hadi Floppa. Floppa'nın acıkma saati geliyor. Floppa'nın acıkma saati geliyor. Floppa'nın acıkma saati geliyor. Hadi bir sürü para, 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 para. Param 75, 75, 75. Hayır, paralar yok oluyor. Hadi hadi dolu dolu. Hadi dori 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 dori. Dori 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 dori. Acıkma saati gelmiş Floppa'nın. Bip. 50. Mama. Hadi Floppa mamaya gel. Hadi Floppa mama. Şuradan biraz Floppa kakasını yaptığında da sonra alacağım. He. %100'den de. Floppa kakası. Birden önce şu an benim dori dori yapayım ki dursun. Dori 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 yaptım. Ya kat kat para gidiyor. Dori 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 dori. Bir para. Dori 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 dori. Hadi dori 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 dori, çok para geldi. Biz hızlıca şuradan alalım ki kedi acık diye mama koyalım. <clears throat> Evet, acıkma süresi gelecek. Ben hem şuna bir dori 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 yapayım. Dori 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 dori. <laughs> Dori dori dori, bu kadar yeter. Dori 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 dori. Mamaya gitsene. Ya yok, kime diyorum ben? Şu kakayı alalım ki Floppa yemeğe gitsin. <laughs> Evet, kaka yapmasın. Yesin dostum.
Tamam. Hadi Floppa. Koş. Hadi, hadi, hadi seni bekleyeceğiz. Floppa'yı şöyle. Kakasını da iki kakayı birden yaptı. O yüzden iki kakayı birden temizliyoruz. Dori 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 yapalım ki bu paralar gelsin, paralar gelsin. Kaka yerindekini de alayım. Orada gelsin paralar gelsin, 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 zengin olacağım. Açılmaya başladı ev çünkü sabah oluyor. Ben şuradan bir onlarıma yemek alayım. Tamam, iki kat yemek aldım galiba. Böyle açılıyorum. Çantamda da var yok. Acık bak ve 50 acıktın. Hadi git. Bu yüzden anında değişiyor. Hadi şuna yapsaydın ya. Tırnakların da bile bir tırnakların cadı gibi olmuş. Floppa bir de kakanı temizleyici kaldım ya. Allah Allah, bir de ustam. Şöyle dori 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 yaparken paraları da alırım. Dori dori dori, umarım paralar gelir. Dori dori dori. İyi, para para para. Dori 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 yaparım. Para mı geldi? Yok gelmedi. Neden ya? Şunun dakikası bitmeden hızlıca alalım şu paraları. Şöyle mamasını da alalım Floppa'nın. Acıkma saati az kaldı Flop. 15 kalsın para. Koyalım. Çek kaldı.
Floppa için paramı 15 kat azalttım. O yüzden ihtiyacım olan şeyleri de kullanacağım. Floppa sana kullanıyorum. Bak şimdi ihtiyacım olan şeyleri de kullanacağım. Floppa sadece sana kullanamam. Sana daha fazla para vermen için bunu yapıyorum. Hayır. Tamam iyi. Şöyle dori dori dori. Floppa. Tamam dori dori dori. Şunu duraklatalım ki hem yemeğini hem de al şunun mamasını koyayım. Hadi Floppa gel. Mama vaktin geliyor. O mama vakti gelince çıkar bence. Hı. Tamam. Maması var. Kakasını da alalım. Mamaya mamam var. Evet, maması mamasıymış. Mama bana para da verdiğin için teşekkürler Floppa. Hani para. Şuradan çok yeterli bu.
Dori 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 yaparken ben onun paralarını alırken <clears throat> ben onun dori dori yapacağım ki o bana paralarını aldığımı hiç görmeyecek. Hırsızlık yapmıyorum, para alıyorum. Kaka pırt diyor. Resmen. Resmen biz sevdik ya. Hoşlanıyor alt tarafa kaka pırtlıyor. Yani altın kaka.
1 1 1 1 1 1 Şart.
Düşünsene. İki tane aldım. İki. Tek taşta iki kuş aldım. Tak tak tak. Yani almak istemiyorum. Demek istemiyorum da iki kuş. Evet. Hı.